Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çakır Hoca. Bugün sizlerle EDEBİ AKIMLAR konusunu işleyeceğiz. EDEBİ AKIMLAR bizim AYT sınavımızda bir tane soru olarak karşımıza çıkan bir konu. Ve burada konu olarak çalışırken de lütfen şu akım önemli, şu önemsiz diye düşünmeyin. 2021 yılında çünkü ekspresyonizmi sordular arkadaşlar. Yani dışa vurumculuk akımımızı sordular. Dolayısıyla sadece baştakileri bilmemiz yeterli diye bir düşünceye girmeyiniz. Gelelim konumuza. Edebi akımlarda ilk hümanizm ile başlıyoruz. Ama hümanizme kaynaklar fazla yer vermez. Bilmeniz gereken anahtar kelimesi şu. Hümanist, insancıl olmak demek. Merkeze insanı koyan, dini, dili, ırkı ne olursa olsun en değerli varlık insandır diye düşünen bir akımdır hümanizm. Klasisizm denildiği zaman anahtar kelimeler üzerinden bahsetmek istiyorum özellikle. Arkadaşlar 17. yüzyılda Fransa'da doğmuştur. Burada kurallara uymak, akıl, erdem, ahlak, sağduyu ve soylu kişileri eğer paragrafta görüyorsanız bilin ki klasisizm akımından bahsediliyordur. Burada Yunan ve Latin edebiyatını örnek almaları, kişilerin ve dilin soylu olması, üç birlik kuralına uyması, yine sanat sanat içindir felsefesini benimsemeleri ve sanatçıların kişiliklerini gizlemeleri, yani olaylara yorum katmamaları diğer önemli özellikleridir. Ama dediğim gibi siz paragrafta akıl, ahlak, erdem, sağduyu arayacaksınız değerli arkadaşlarım. Dünya edebiyatında Corneille, Racine, Molière gibi isimler, Türk edebiyatında da Şinasi gibi bir isim burada bu akımın en önemli temsilcisidir. Romantizm coşkumculuk demek ve klasizme tepki olarak ortaya çıkmış 18. yüzyılda doğmuş bir akımdır. Burada akıl ve sağduyu yerine bakın dikkat, anahtar kelime geldi. Duygu ve hayalleri benimsemiştir. Onların yüksek zümresi yerine sıradan insana yer veriyor. Sanat sanat için yerine sanat toplum için diyor. Sanatçılar kişiliğini gizlememiş, yani olaylara yorumlarını katmış. Metinlerinde olayları akışını kesip insanlara bilgi vermeyi amaçlamış bir akımdır. Yine Yunan ve Latin edebiyatının yerine günlük olaylar, Hristiyanlık efsaneleri, ak kara iyi kötü çatışması en fazla işlenen konulardır burada. Kişiler genelde tek yönlüdür, iyiler hep iyi, kötüler hep kötüdür. Dünya edebiyatında Victor Hugo arkadaşlarım 2017 soru formatı değiştikten beri, yani 56 sorudan 24 soruya düştükten beri Sanatçılarla ilgili fazla bir sorumuz gelmemiş. Yani eşleştirme, bu akımın sanatçısı şudur diye. Ama siz yine birkaç ismi bilirseniz soru bankalarında karşınıza çıkar. Çünkü orada işinizi kolaylaştırmış olur. Burada romantizm ilkelerini belirleyen Victor Hugo var. Önemli bir sanatçımız, karakterimiz. Burada diğer bizim edebiyatımızda ise dünya edebiyatında Victor Hugo, bizde Ahmet Mithat Efendi bunu eserlerinde yansıtmış, olayları da roman yazarken bile metnin akışını durdurup insanlara bilgi vermeyi amaçlamış tam bir romantizm sanatçısıdır. Yine Namık Kemal burada yine romantizmi temsil ediyor. Recaizade Mahmut Ekrem, Abdülhamit Tarhan ise şiirlerinde. Çünkü Recaizade Mahmut Ekrem biliyorsunuz ilk realist romanın yazarıdır. Dolayısıyla şiirlerinde de romantizmi uygulamış bir isimdir. Realizme geliyorum. Diyor ki ben de romantizme tepkiyim arkadaş. Genelde buradaki sıralama böyle gidiyor kronolojik olarak arkadaşlar. Yani klasisizm, klasizme tepki olan romantizm, romantizme tepki olan realizm, realizme tepki ve hem realizme hatta hem romantizme daha tepki gösteren naturalizm gibi devam edeceğiz. O yüzden kim kime tepki kısmını da bilmeniz önemli arkadaşlarım. Realizm 19. yüzyılın ikinci yarısında romantizme tepki olarak ortaya çıkmıştır. Auguste Comte'un pozitivizm felsefesini uygulamıştır. Anahtar kısmına geliyorum. Yıldız, gerçeklik, gözlem, belge, anket. Bu akımın anahtar kelimeleridir. Sanatçılar eserlerini yol boyunca gezdirilen aynaya benzetir. Biz gerçeği yansıtıyoruz demişler çünkü arkadaşlarım. Yolda ne varsa ayna onu yansıtır. Biz de toplumun neyi varsa onu yansıtmaya çalışıyoruz. Bunu yaparken de gerçeklik, gözlem, belge, anketler kullanıyoruz. Daha gerçekçi olsun diye. Hatta kişiliklerimizi gizliyoruz. Yorumumuzu katmıyoruz. Olanı olduğu gibi veriyoruz dediler değerli arkadaşlarım. Yine burada çevrenin insan üzerinde etkilidir fikri arkadaşlar önemlidir. Çevrenin insan üzerindeki etkisi de o yüzden ele alınmıştır. Özellikle romantizmi eleştirdikleri nokta eserler masa başında ve hayal ile değil toplumun içinde yer alıp gözlem ve belgelerle yazılmalıdır diyecekler. Bu akımın temsilcileri dünya edebiyatında da Türk edebiyatında da roman ve hikayenin en ünlü isimleri altın çağını yaşattılar arkadaşlar buradaki sanatçılarımız. Burada Balzac özellikle arkadaşlar bizim edebiyatımızda Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası eseri ilk realist roman olma özelliği nedeniyle dikkat edin, önemlidir. Halit Ziya bu akımın en ünlü isimlerindendir. Yakup Kadri yine aynı şekilde, bakın Şampiyonlar Ligi gibi arkadaşlarım Türk Edebiyatı'nın en ünlü romancıları, en önemli isimleri bu akımın içerisinde yer almıştır. Gerçeği olduğu gibi yansıtmak benim işim değildir.
Dış dünyayı duygu ve hayal gücüyle, işte bakın siz de doldurma kısımları bilmenizi istemiyorum arkadaşlar. Neyi istiyorum? Dikkat edin, sorular buna dayalı. Anahtar kelime bileceksiniz. Duygu ve hayali gördüm. Benim için artık bu soru bitti. Niye? Duygu ve hayal demek romantizm akımı demekti. Burada kurallara uymak, akıl, ahlak, erdem deseydi klasisizm demekti. Gerçeği olduğu gibi yansıtmak benim işimdir deseydi, hatta bunun için gözlem, belge, anket deseydi o zaman realizm olurdu. Dolayısıyla değerli öğrencilerim, anahtar kelime kısmını ezberlemek sizin için o paragraflarda gördüğünüzde cevaba gitmeniz demektir. Naturalizm. Şimdi bu anahtar kelime bir defa Emile Zola'yı bilmek lazım arkadaşlar, kurucusu olarak. Dediğim gibi hem realizmi eleştirdi, yeterince gerçekçi değilsiniz siz. Hayatın hep iyi yönlerini anlattınız. Oysa hayatın iğrenç yönlerini de anlatmak gerekiyor diye düşündüler. Romantizme zaten tepkiler duygu ve hayalle değil gerçekçi olmak lazım dediler. Dolayısıyla arkadaşlar naturalizm ikisine birden tepki göstermiş bir akımdır. Realizmin daha ileri seviyesidir diye düşünebilirsiniz. Sanat doğanın kopyası olmalı, tıpatıp yansıtılmalı diye düşünüyorlar. Anahtar kelime yıldız, determinizm anlayışı. Ne demek determinizm anlayışı? Fen bilimlerinde aynı sebepler aynı sonuçları doğurur mantığını edebiyata uyguladılar. Yani dediler ki bir insan iyi ise ailesi, çevresi iyi olduğu için iyi, kötüyse ailesi, çevresi kötü olduğu için kötüdür. O yüzden soya çekim ve genetik de buna dayalıdır arkadaşlar. Deneysellik, yıldız en önemli anahtar kelimesi deney. Sanatçılar da kendilerini bilim insanı olarak görmesi burada ve bu şekilde bir ifade gördüğünüz an bileceksiniz ki naturalizm akımından bahsediliyor. Sokağı edebiyata getiren akımdır. Çünkü burada hayatı tüm yönleriyle anlatmaya çalıştılar. Seçtikleri karakterleri o çevrenin diliyle konuşturdular arkadaşlar. Burada dünya edebiyatında zaten söyledik. Bizim edebiyatımızda Hüseyin Rahmi Gürpınar en ünlüsü ama Nabizade Nazım ilk naturalist eseri yazan kişidir Zehra adlı eseriyle. Parnasizme geliyorum. Şiirde gerçeklik demektir. Yani realizmi şiire uyguluyoruz dediler. Sorularda da öyle gelir. Şiirde gerçeklik, realizmin şiire uygulanış biçimi demektir. Dolaylı olarak da arkadaşlar romantizme tepkidir. Bu arada romantizme tepki olan bakın realizm, naturalizm, parnasizm, bu üç akımımız romantizme tepkidir.
Biri doğrudan, ikisi dolaylı olarak. Sanatçılar ressam duyarlılığıyla hareket etmiş, resimlerin, tabloların altlarına şiirler yazmışlardır arkadaşlar. Işık, gölge, çizgiler önemlidir bu akımımızda. Temsilci olarak Türk Edebiyatı'nda özellikle arkadaşlarım Tevfik Fikret, Yahya Kemal Beyatlı, Cenab Şahabettin hem sembolizmi hem parnasizmi ilk uygulayandır ama hiçbirinde en önemli olamamıştır. Sembolizm parnasizme tepki. Şiirde gerçeklik mi olur kardeşim dedi ve burada duygu ve hayallerle şiir yazmayı, hatta şiirin kapalı, imgeli, sembol ve simgelerle dolu olması gerektiğine, musiki ile ahenk içerisinde verilmesi gerektiğine inanan bir akımdır arkadaşlar. Burada sembolizm akımını gördüğünüz zaman sorularda kapalı şiir, imgeli kapalı olması önemli bir ipucu olacak sizler için. Genelde insana hüzün veren anlar ve o anlardaki işte gün batımı olsun, sonbahar olsun, renkler olan kızıl, sarı renkler tercih edilmiştir değerli öğrencilerim. Dünya edebiyatında örnekleri var, bir sürü sanatçısı var ama bizim edebiyatımızda Ahmet Haşim, yine öz şiirciler buranın en önemli temsilcileridir değerli arkadaşlarım. Bakın burada bu parçada özellikleri verilen edebi akım aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şair okura gerçekleri değil izlenimlerini duyurmaya çalışmalı. Anlam belirgin olmamalı, yani kapalı olmalı. Dikkat edin, direkt vermemiş kapalı olmayı, belirgin olmamalı demiş bu kez. Yine aşağıda şunu göreceksiniz. Kırmızı, sarı, üzüntü, böyle bir ifade varsa bu sembolizm akımıdır. 2015 sorumuz arkadaşlar. Roman yazarı yine aynı veriyor bakın paragrafı. Zaten mantığı genelde çıkmış sorularımızda bu. Roman yazarı bilimsel metotlar, deney. Bitti benim için bu soru artık. Deney dedi. Bilimsel metotlar dedi. Yani determinizm anlayışını bilimsel metot olarak verdi. Ya da biyolojik kalıtım, genetik arkadaşlar. Dolayısıyla naturalizm akımı için ip uçlarını toplamış olduk. Empresyonizm sembolizme çok benzer bir akımdır arkadaşlarım. İzlenimcilik demektir ve burada resim ile başlayıp daha sonra edebiyata uygulanmıştır. Kübizm akımı gibi düşünebilirsiniz bunu. Yine burada temsilcilerinin birçoğu sembolizmin temsilcileridir. Anahtar kelimeyi söylüyorum. İzlenimcilik. Biz şöyle diyecekler arkadaşlar, dış dünyayı olduğu gibi değil, bizdeki izlenimleriyle anlatıyoruz. Böyle bir ifade gördüğünüzde diyeceksiniz ki işte bu empresyonizm akımıdır. Ekspresyonizm dışa vurumculuk demektir arkadaşlarım.
Empresyonizme tepkidir. Burada ekspresyonizm bu arada 2021 AYT'de soruldu. O yüzden akımların hepsi önemli. Önemsiz diye bir şey düşünmeyin. Bakın bunu sordular arkadaşlar. Ve şöyle dediler. İnsanın ruhunun derinliklerini, en gizli yönlerini dışarı çıkarmalıyız. Sanat ya da gerçeklik dış dünyada değil, insanın ruhunun derinliklerinde saklıdır. Ve sanatın amacı işte o ruhun derinliklerindeki gizliliği, saklı yönleri dışarıya vurmaktır, dışarı çıkarmaktır. Ekspresyonizm, dışa vurumculuk değerli arkadaşlarım. Franz Kafka en ünlü temsilcisidir. Kübizm resimle başlayıp daha sonra edebiyata uygulanmış ama yeterince gelişmemiş edebiyatta ve temsilcileri de Picasso gibi resimde öne çıkmış bir akımdır. Geometrik şekiller, üç boyutlu haller önemlidir. <coughs> O yüzden bu akımda buna dikkat etmemiz gerekiyor. Sürrealizm gerçeküstücülük demektir. Burada özellikle Freud'un psikanaliz yöntemi uygulanmıştır. Diyor ki akıl, mantık, kurallar, gelenekler değersizdir. <coughs> Kusura bakmayın. Ve insanın özgür davranmasını engeller. İnsan aslında özgür değildir. İnsan asıl yapmak istediklerini bilinç altında gizler diyor. Yani biz asıl davranışlarımızı bilinçaltına atıp toplum bizden, din bizden, akıl bizden nasıl istiyorsa öyle davranıyoruz. O yüzden sanatın asıl amacı işte o bilinçaltındaki asıl davranışlara ulaşmaktır. Bunu yaparken de hipnoz, rüya, sarhoşluk. Bakın gerçeküstücülük, bilinçaltı, hipnoz, rüya, sarhoşluk, otomatik şiir diye bir şey görürseniz bilin ki sürrealizmden bahsediliyor değerli arkadaşlarım. Fütürizm gelecekçilik demek ve geleceği hız makine belirleyecek dediler. O yüzden de makinelere, trenlere şiirler yazdılar. Bizim edebiyatımızda da Nazım Hikmet'in Makineleşmek İstiyorum diye bir şiiri var arkadaşlarım. Bu adamlar çark seslerini, tren seslerini şiirlerinde vermişler ve edebiyatı durgunluktan, uyuşukluktan kurtarmaya geliyoruz dediler. Hız, makine, gelecek, durgunluğa tepki, fütürizm akımı anahtar kelimeleri. Dadaizm, tek kuralımız var, o da kuralsızlık diyerek tüm kuralları reddeden bir akımdır. Burada arkadaşlar Dadaizmle ilgili Tristan Tzara gibi bir öncüyü de bilmenizde fayda var. Egzistansiyalizm varoluşçuluk demek ve insan kendi geleceğini kendisi belirlemeli. Başkaları değil. İnsan kendi geleceğini kendi belirlerse o zaman varoluş amacını gerçekleştirmiş olur diyecek ve kaderinin kendi elinde olduğunu savunacak bir akımdır. Burada Sartre önemli temsilcisi arkadaşlarım. Bakın burada birkaç çıkmış sorudan bahsetmek istiyorum. Yine burada boşluklar verilmiş 2017 sorusu. Bu parçada boş bırakılan yerleri aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Akımına göre doğa görünümleri, insan hareketleri ve hiçbir somut olay kendi kendilerine var olamazlar. Bunlar duyularımızla kavradığımız bir takım görünüşlerdir. Dikkat ettik. Birinciyi okuduk arkadaşlar. Akımının temsilcileri ise düşüncenin gerçek işleyişini ortaya koymak için yararlanan bu saf bir ruhsal otomatizma, rüyanın sınırsız gücü. Bakın, rüyayı gördüm. Otomatizmayı gördüm. Dolayısıyla burada arkadaşlar ben artık sürrealizm akımını rüya dediği için yakalamış olduk. Yine burada doğanın görünümleri, insan hareketleri, hiçbir somut olay kendi kendilerine var olamazlar. Duyularımızla. Burada da imge, sembol, simge, temsil olarak vermiş sembolizm, sembollerle kısmını aktarmıştır. Dolayısıyla bizim cevabımız Ceyhan olur. 2020 akımında yüreğimize kitap sayfalarından ulaşmak istenir diyor bakın. Kitap sayfalarından kurallar var diyor. Bize duyurulan her heyecanın eski, çok eski bir yazardan yapılan alıntıyla doğrulanması gerekiyor. Yani akıl ile doğrulanmalı, kurallara uygun olmalı demek istiyor. Akımında ise doğrudan doğruya yüreğimize, yücelik duygumuza seslenir. Yürek, coşku arkadaşlar, duygu, hayaller bakın. Dolayısıyla vermiş olduğu iki akım klasisizm ve romantizm akımıdır arkadaşlar. Yine başka bir çıkmış sorumuzda belirtilen özellikle birlikte verildiği akımla uygun değildir diye bir soru var. Gözlem, belge. Bakın anahtar kelime sorusuydu bu. Konu değil, onun işleniş biçimine önem verme. Şimdi romantizm akımında önemli olan konuydu. Hatta olayın akışını kesip insanlara bilgi vermekti. Burada eserler birer araçtı arkadaşlar. Amaç sanat yapmak değil. Amaç insanlara bir şeyler anlatmaktı. O yüzden konu değil kısmı yanlış olur. Önemli olan konuydu, işleyiş önemli değildi. Güzelliğin anlam açıklığında değil, kapalı anlatım zaten sembolizm.
Doğanın sanatın kopyası, naturalizm, bilinçaltı akıl, mantıktan üstün tutma, bilinçaltı dedik, sürrealizm arkadaşlar diyoruz. Yine hayır, hayal ile yoktur benim alışverişim. Bakın hayal ile yoktur benim alışverişim derken romantizme tepki. İnan ki ne demişsem görüp de söylemişim. Şudur benim cihanda en beğendiğim meslek. Sözüm odun gibi olsun hakikat, gerçek olsun tek. Gerçekçilik var. Görüp gözlem var. Hayale de tepki, romantizme tepki olan bu iki anahtar kelimeyle bilinen realizm akımıdır değerli öğrencilerim. Böylelikle bir konumuzun daha sonuna gelmiş olduk. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Başka bir dersimizde görüşmek dileğiyle.